Vazgeçici. Yanacak tuttu mu?
Ne oluyor? Yani inekler var. İneklerin dibine kadar geldi. Yukarıdan su sıkıyorlar. Biraz yakınlaştılar ama
Kaç saattir yanıyor orası?
İnekler yarım saattir yanıyor. İnekler tehlikede yani. Yok.
Yerleşim alanı yok orada.
Yerleşim alanı yok.
Bir tane eski dam gibi bir yer var. Eski bir yer var. Orada bir tane dam gibi bir yer var. Yalnız ben geldiğimde, yangın başladığında inekler orada, hayvanlar oradaydı. Yalnız bir kişi aşağıya indi. Orta yerden bir kişi aşağıya indi ama siyah böyle kıyafetli birisi indi. Yani nereye gitti bilmiyorum yani.
Olabilir.